Kocaeli'nde ne yazık ki yine bir taş ocağı açılmak isteniyor. Çok sıklıkla dile getiriyorum bunu. Bu kez Karamürsel, Kızderbent Mahallesi, Kocatepe ve Aktoprak mevkiinde Devlet Su İşleri tarafından Karadere ve Kınalı barajlarına betonun ham maddelerini oluşturan kum ve çakıl karışımı olan agrega temini için açılmaya çalışılıyor bir ocak. Açılmak istenen bu taş ocağı Kızderbent Mahallesi'ne gerçekte sekiz yüz metre uzaklıkta. Yani hemen yerleşim biriminin yanında. Ancak Devlet Su İşleri raporu bunu iki buçuk kilometre olarak belirtmiş. Yani Devlet Su İşleri tarafından mevzuat çiğnenerek mahalledeki yerleşim yerleri hiç sayılmış. Yine bu bölgede yer alan Bayındırköy'de iki taş ocağı zaten mevcut. Bu taş ocakları Avcıköy, İhsaniye barajlarına, Kızderbent Göleti'ne ve Osman Gazi Köprüsü'ne agrega sağladığı kadar yapılmak istenen barajlar için de malzeme sağlayacak kapasiteye zaten sahip. Hal böyleyken yeni açılmak istenen taş ocağı ile bölgedeki vatandaşlarımızın yaşam hakları hiçe sayılıyor. Kızderbent Vadisi'nde ekolojik hayat tehlike altına giriyor. Bu konuda bölgede yaşayan insanlarımızın sesinin duyulması noktasında yetkilileri göreve çağırıyorum.